Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Çok uzun sürdü. Gerçekten de çok uzun sürdü. Tam tamına bir yıl oldu. Bir yıl. Bir yıl boyunca video çekmedim. Ama ve lakin şöyle bir şey daha diyeyim. Ne yaptım, ne ettim. Ben kitaptan daha çok filmler izledim. Filmlerde yani benim için sarıyor açıkçası. O yüzden de bayağı da video çekmedim. Hem de sınav vardı, ders vardı gibi bir şeyler oldu. Her neyse, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Ve bugün ne yapacağım? Tabii ki iki tane uzun bir kitabım var. Ama ikisi de birbirinden güzel. Yakında Harry Potter okumaya başlayacağım. Harry Potter. Zaten ben Harry Potter'ın serisinin 1, 2, 3, 3'ünü okumuştum sanırım hatırladığım kadarıyla. O yüzden 3'ünü almayacağım. Belki de alırım, tekrardan okurum unuttuğum için. Belki de 4'ten başlarım. Her neyse. Kitaplarımıza geçelim. Yorumlara bekliyorum. Ne düşünceleriniz karşınıza. Birinci kitap çok ama çok önemli bir kitap. Yani ben bunu bitirmek için kaç aylar aylar uğraştım. Yani fazla da olmadı ama evet, gösteriyorum. Evet, dördüncü kanat Bill'le karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yani bu kitap nasıl bir şey arkadaşlar? Yani bir tane kız var. Adını tam ezber, yabancı karakterlerin adını tam ezberleyemiyorum arkadaşlar. Bir kız var. Bunun annesi gardiyan gibi bir şey. Polis de olabilir yani, neyse. Bunu bir savaş akademisine yazdırıyor. Annesi zorla.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var.
Bu da gitmek istemiyor ama filan. Sonradan maalesef gitmek zorunda kalıyor arkadaşlar. Ve bunun için çabalıyor. Yani orada hayatta kalması gerekiyor. Aklını, zekasını kullanarak, yani öyle diyelim. Burada bir ejderha bulması lazım. Yani sahiplenmesi lazım. Kendini, o da ejderha. Yani bir tane daha ejderha üyesi bulması lazım. Bunun için uğraşıyor, didiniyor, ediniyor filan. Bir tane erkek, o şahıs da onun aradığı kişi.
İhanet, ihanettir, şudur budur. Her şey var kitabın içinde. Çok şey var da fazlasını hatırlamıyorum. Çünkü çok karmaşık. Bakın, bakın. Bakın yani kitabın içindeki şahıslara. Yani bunları bir de ailesini göstereyim. Bu bizim kız. Bu da o şahıs. Bu da özel olarak ayraç veriyorlar arkadaşlar. Yani merak etmeyin, verirler. İşte böyle görünümleri var. Sonunda da işte harita. İlk bak kitaba daha yeni başlamadan önce harita veriyorlar. Sonunda da harita var. Aynı şekilde o da. Aynı. Yani bir farklılık yok, göremiyorum ben. Hatta şu şeyi kaldırayım şuraya. Bu da aynı. Kitabın sonu. Kitabın başı. Burada da anlatıyor. Evet, kitabın en önemli, en sevdiğim kısımlarından biri kapağı. Ben bu kitaba bayılıyorum gerçekten. Kapağı çok özenli bir şekilde yapılmış. Dokunuşu bile çok iyi. Yani tavsiye ederim. Kesinlikle yani. Ama yani 14-15 yaşındaysanız okuyabilirsiniz. Ama daha genç yaşlarda okumanızı tavsiye etmem. Her neyse. Böyle bir kitabımız var. İşte dediğim gibi okuyabilirsiniz ama belli yaş aralığında. Böyle çizgi resimleri var. Burada ejderha duruyor tabii ki. Baş karakterlerden biri de diyebiliriz. Ateş gibi bir şeyler. Yani güzel. Ön ve arkası da böyle. Farklı bir ayrış veriyorlar. Bu mahvolmuş. O yüzden de değişik duruyor. İkinci kitabımız ise heyecanlıyım, bir dakika şunu çekeyim.
Korkma kara gün kararıp kalmaz.
Gümüş Yürek çok harika bir, çok ama çok harika bir, yani zaten bunun yapımcısı da Türk. O yüzden güzel buluyorum kitabı. Lan bir düşme yeter. Heh. Güzel buluyorum kitabı. Okudum, beğendim, güzeldi. Yani bu arada ilk dördüncü kanatta 10 üzerinden 7 falan veririm. Yani o kadar da beni açmadı. Ama ve lakin Gümüş Yürek'te farklı bir detayları sahip. Çünkü konusu bir ayrı.
Şöyle anlatmak gerekirse bunun bir ailesi var. Daha doğrusu. Bir gün ormana çıkıyor kardeşiyle. Acaba ne olacak? Ormandan çıkıyorlar bunlar. Diyorlar ki bir bakalım edelim, dövüşelim, kıralım, dökelim. Her neyse. Bunu yaptıktan sonra arayışlara çıkıyorlar. Kimi aradığını da boş verin. Sonra öğrenirsiniz okuyunca. Her neyse kayboluyorlar. Daha doğrusu tam söyleyeyim. Kayboluyorlar, evi aramaya çıkıyorlar. O kadar gezmişler ki artık. Bunlar da tabii kardeşi küçük olduğu için ayakları üşüyor filan falan. Bir de soğuk hava yani kışın. Zaten belli oluyor kapaktan. Sonra bir şey oluyor. Değişik bir şey ve kayboluyorlar. Daha doğrusu ana karakter kayboluyor. Ve bunu da geri evine gidemiyor, kayboluyor. Kardeşi de yalnız başına. Sonra işte bu çocuk bir adamla beraber yaşıyor. Ama yabancı bir adam sırtında taşıyor, evine götürüyor gibi şeyler. Devamını anlatmayacağım çünkü kitabın sihri bozulur. Yani okumak isteseniz bile ben bir sürü spoiler verdim bile. Sonunda söylemeyeyim. Her neyse bu kitapta böyle. Yani sevdiyseniz izleyin. Yani okuyun işte. İzleyin demiş. Bunun filmi de yok ki. Ona da izlerdim. Burada da yine harita gibi duruyor. Bunun dış kapağını göstereyim. Dış kapağını pek sevmedim ama yine de ideal bir durumda. Şöyle şöyle. Başka ne gösterebilirim? Kapağın sonu da böyle bir şekilde böyle bir ayraç veriyorlar ve ayrıyeten bir tane daha ayraç veriyorlardı sanırım. Yani içi böyle. Bir resim yok, yine aynı roman gibi. Güzel hikayesi var. Gerçekten harika bir kitap. Bu kitabın yapımcısını da selamlarımı iletiyorum. Güzel bir kitap yapmışsınız. Tebrik ediyorum kendinizi. Bu kadardı kitaplarım şu ana kadar. Ve neler, bir sürü korku filmi izledim arkadaşlar. Anlata anlata bitmez bu korku filmler. O yüzden de o korku filmleri de diğer videolarda anlatabilirim. Bu videomuz böyleydi. Bu videolarıma abone olup like atabilirsiniz. Hatta kitabın yapımcısı işte bu. Gümüş Yürek. Neymiş adı? Arcu Her 10 12 Ekim 2000 tarihinde doğmuştur diyor. Yani o zaman doğmuş, 2000 tarihinde ise 25 yaşında şu an.
12 Ekim daha yaklaşmış bu arada arkadaşlar. Ekim'in birindeyiz. Yani 12-11 gün sonra doğum günüymüş. Şimdiden kutluyoruz. İşte böyle bir kitabımız var. Sevdiyseniz tavsiye ederim. Hemen şöyle koyayım. Çok rahatsız ettim ekranı. Güzel yani, tavsiyeler ediyorum bu kitaplara. Her neyse. Şunları da koyayım hemen. Kitabın falan filanı gibi gibi şeyler, ayrıntılar var. Ama ve lakin koyabilirsem iyi olacak. Hadi artık. Ana ben ne yaptım? Keşke mikrofon kullansaydım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Hepinize teşekkür ederim. Yorumları da açıksa tabii ki. İnşallah açıktır. Yorumları da buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. İyi günler diyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olabilirsiniz. Her neyse. Arkadaşlar bu arada arka planımı değiştirdim. Yeni kitaplık aldım. Bu kadar. Hadi görüşmek üzere.